Müslüman zengin olmasın mı? Müslüman güçlü olmasın mı? Müslüman varlıklı olmasın mı? Müslüman her şeyin en güzeline layıktır, en iyisine layıktır. Müslüman evin en güzeline layıktır. Müslüman saraylarda oturmalıdır. Müslümanların saraylarda oturduğu yerlerde insanlar çadırlarda kalmak zorunda kalmamalıdır. Müslüman otomobilin en güzeline binmelidir. Müslümanların en güzel otomobillere bindiği memleketlerde insanlar, çocuklar okullara karda, kışta yürüyerek kilometrelerce gitmek zorunda kalmamalıdır. Müslüman elbisenin en güzelini giymelidir. Ama Müslümanların olduğu yerlerde soğuktan titreyen insanlar olmamalıdır. Hazreti Ömer ne güzel bir ölçü koydu. Dağlara, taşlara, topraklara buğdaylar serpin. Ömer'in olduğu memlekette kuşlar, kurtlar aç kalmasın.